Bu hemen olacak iş değildir. Bana 3 gün mühlet veresin.
3 gün sana sandığı getirmen için kafidir. Eğer getirmezsen evladını yine geri alabilirsin. Lakin cansız bedenini.
3 gün çok şey için kafidir.
Bu arada bu toprakların yeni uç beyi Beybolat'tır bilesin.
Taşıma suyla değirmen dönmez komutan. Uç beyliği de kılıç hakkıyla olur. Başka kılıcın gölgesinde olmaz.
Seni de hepten yabana atmayız. Eğer ikimiz de istediğimizi alırsak, bize tabi olduğun sürece canını bağışlarım. Senin gibi bir beyi kolay kolay harcamak istemem.
Tilkilerin boynuna geçen kement kurda işlemez. Ben şimdi giderim. Döndüğümde ne hesap varsa benimle görürsün. Anamın da Artuk Bey'in de sofranızda yeri yoktur.
Al kimi istersen. Bana istediğimi getir.
Haydi.